Sinetech'e hoş geldiniz. Tam bir haftalık, hatta 8. gün bugün. Aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Eskiden beri kanalı takip eden arkadaşlarımız ne olduğunu 3 aşağı 5 yukarı tahmin ettiler. Ancak yeni arkadaşlar için de bu videoyu çekeyim. Yarından itibaren normal video çekim rutinimize geri döneceğiz arkadaşlar. Maalesef geçtiğimiz günlerde yayınladığım ve bence çok çok beğeneceğiniz bir uygulamayı tanıttığım bir video daha yükler yüklemez ihtar aldı. Daha yayınlamadan ihtar aldı. Duyurusu o an birkaç kişiye gelmiş olabilir. Hatta akşam video vardı ne oldu diye soranlar oldu. Tabii ki bu bir haftalık süre içerisinde abi neredesin, niye video çekmiyorsun, kanalda sorun mu var diye yazanlar oldu. Elimden geldiğince birçoğuna cevap yazmaya çalıştım. Ancak buradayız arkadaşlar. Geri döndük. Olay şöyle başladı arkadaşlar. 6 Aralık'ta bir video yayınladım. Biliyorsunuz Seyir T diye kısaltma yapmış olayım. Türkiye'nin en iyi içerik yayınlayıcı uygulamalardan bir tanesini Kodi'ye nasıl entegre edeceğimizi konuşmuştuk o videoda. Aslında o video birkaç gün, hatta 2 gün falan yayında kaldı. Ancak kaldırmak zorunda kaldım. Öncelikle o video bir uyarı geldi. Ama o ihtar değildi. Sadece bir uyarıydı. Ben çok fazla aldırmadım. Video yayınlanmaya devam etti ve bir gün sonra bence hepinizin çok beğeneceği çok güzel bir uygulamayı tanıttım. Videoyu YouTube'a yükler yüklemez maalesef ki ihtar yedi. Yani daha yayınlanmadan ihtar yedi. Dolayısıyla bir haftalık video çekme ya da herhangi bir şey yayınlama hakkımız elimizden alınıyor bu durumda. Bu kadar dikkat etmemize, bütün her tarafı kapatmamıza, şifreli kelimeler kullanmamıza rağmen bazı şeyler YouTube'un otomatik algoritmasına takılıyor maalesef. İtiraz ettiğiniz zaman işler başka noktalara gidebiliyor. O yüzden itiraz dahi etmedim. Ancak ihtar geldiğinde otomatik olarak bir hafta boyunca video ya da yayın yapamıyorsunuz. Herhangi bir gönderi paylaşamıyorsunuz biliyorsunuz. Dolayısıyla sizlerden biraz uzak kaldım ama yorumlara cevap yazmaya çalıştım. Mailleri yanıtlamaya çalıştım. Bu arada tabii ki yanıtlayamayacağım, yani video konusu olacak olan o kadar fazla mail birikti ki yarından itibaren eski rutinimize geri dönerek tekrar videolar çekmeye devam edeceğim. Bu arada ülke futbolunda biliyorsunuz çok enteresan bir olay yaşandı. Halil Umut Meler'e maç sonrasında Ankaragücü Başkanı'nın saldırısı ve sonrasında etrafındaki kişilerin yerdeyken tekmelemesi sonucunda gerçekten ülke futbolu sarsıldı. Hatta ligler dahi ertelendi. Gerçi süresi ertelenmişti ancak sonra birkaç gün sonra liglerin tekrar başlayacağını öğrendik ki zaten böyle olması gerekiyordu. Ve bu olayın üzerine bir anda herkesin hunharca eleştirdiği, acımasızca eleştirdiği hakemler, hepimiz eleştiriyoruz çünkü, bir anda çok daha yukarılarda yer almaya başladılar. Hatta kesinlikle bundan sonra maç yönetmeyecek denen hakemler dahi çıktılar, açıklamalar yaptılar. Geçmişleri kirli, aklarında pek çok şaibe olan insanlar dahi aklanmış hissettiler kendilerini ve bir anda toplumda farklı bir noktaya taşımaya çalıştılar. Gerçekten şu an ülke futbolundaki en büyük engellerden bir tanesi hakem olma gerçeği maalesef ki bu olayla beraber, ki bu olay gerçekten çok kötü bir olay. Kesinlikle tasvip etmiyoruz.
Görevini yapmaya çalışan, hatta ben o maçı da izledim. Yani neden böyle bir olay çıktığında gerçekten inanamadım. Çünkü çok net bir şekilde, çok bariz bir şekilde maçın skorunu değiştirebilecek bir hata da ben şahsen görmedim. Belki bir miktar fazla uzatmış olması eleştiri olabilirler ancak sonuçta yenen golde, atılan golde, kırmızı kartlarda herhangi bir şekilde kimsenin soru işareti yok. Ankaragücü Başkanı neden bu kadar hiddetlendi onu da anlamak mümkün değil ki. Maçın hemen sonrasında da Ankaragücü Teknik Direktörü Emre Belözoğlu'nun da hakeme karşı bayağı ciddi bir tepkisi vardı. Ama günün sonunda bu olay gerçekten çok kötü bir olay. Umarım tekrarı olmaz. Ülkemiz dünyaya karşı daha fazla rezil olmaz diyerek yarından itibaren normal videolarımıza geri döneceğimizi söyleyerek yavaş yavaş videoyu kapatmak istiyorum. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı buraya davet etmeyi ve katıl yaparak ekstra destek sağlamayı lütfen unutmayın. Aklınıza gelen her konuda ekranda görmüş olduğunuz mail adresine mail atabilirsiniz. Özellikle beğendiğiniz uygulamaları, cihazlarla alakalı püf noktalarını bana yazarsanız herkesle paylaşırız ve o uygulamaların daha uzun ömürlü olması ve daha fazla kullanıcı erişmesi konusunda onlara destek olalım. Ve tabii ki kendi uygulamanızı geliştiriyorsanız kapım sonuna kadar açık. Hiçbir karşılık beklemiyorum. Uygulamanızı indirme linkiyle beraber kısa bir açıklama gönderirseniz videosunu çekip bir anda binlerce daha fazla kullanıcıya ulaşmanızda yardımcı olmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.